Yaklaşık otuz sekiz gün önce e, burada Yozgat Valimiz Ziya Polat ve Sayın işte Giresun Valimiz Enver Ünlü sağ olsun onların ikisinin, e, iki valinin, iki şehrin, iki güzel şehrin yapmış olduğu bu çarşı kent projesinde e, biz bu konuda dahil olduk ve bu projeyi üstlendik. Onları temsilen yaklaşık kırk altı dükkan, bir mescit, etraf peyzajıyla beraber burada bir Hassa ilçesinde insanlara kaymakamlığa teslim edilecek olan bu projeyi e, çalışmalarını sürdürmek için yer alıyoruz. Hava şartları biliyorsunuz hala devam eden artçı depremler, bazı şartların zorunluluğu diyelim. E, bundan dolayı bir sekiz günlük kaybımız var ve otuz gün içerisinde toplam kırk altı dükkanımızın buradaki inşaatını, inşaatını bir tamamlama üzereyiz. Tamamı ahşap olarak ve etrafı dış cephesi ahşap lambiriyle kaplama ve kullanmış olduğumuz en kaliteli boyalar, çatımız ve buranın hava şartlarına uyacak şekilde temin ettiğimiz tüm ürün kalemleriyle insanlara, işte vatandaşlara sosyalleşmesi, işte e, bir şekilde tekrar hayata başlaması, devam etmesi için dükkanlar yapılıyor. Yaklaşık beş altı gün içerisinde bitiyor burası. Sayın İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu da en yakın şekilde takip ediyor burayı. Biz kendilerine aynı şekilde valilerimize, Ziya Polat Valimiz, Sayın Enver Valimize de aynı şekilde raporlarımızı iletiyoruz. Açılışımızı dediğimiz gibi seçimden sonra yapılacak. Kendileri yapacaklar.